İkinci bir rivayet, burası da bununla alakalı. Önemli bir mesele çünkü. Adi bin Hatim hadisi. Gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bazı sorular soruyor. Tabi ben kısa geçiyorum. Ya Resulullah, ben av köpeğimi besmele çekerek avın üzerine gönderiyorum. Hemen arkasından bakıyorum ki avın üzerinde bir tane köpek daha var. Ama ben bu köpeğe besmele çekmedim. Bakıyorum ki iki tane köpek avın başında duruyorlar. Ben hangisinin yakaladığını bilmiyorum. Ne yapayım? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sen o avı yeme. Çünkü sen bu avın hangi köpek tarafından yakalandığını bilmiyorsun. Şüphe var. Şimdi biri diyebilir ki eşyada asıl olan ibaheydi. Şüpheler normalde mübah olan şeyleri haram kılmaz. İşte bu kaideye göre, işte bu hadise dayanarak Hafız İbni Hacer olsun, başka alimler olsun diyorlar ki ette asıl olan haramlıktır. Et konusunda bir şüphe var ise bu harama hamledilir. Bakın kardeşler, öbür eşyalar gibi karıştırmayın. Hani bugün biz bazıları et yiyor ya ve bunu dillendiriyorlar, bayraklandırıyorlar. Biz diyoruz ki ya arkadaş tamam siz bizim gibi haram demeseniz bile en azından şüphe var. Yani şüphenin olduğu yerde asla döndürülür. Mesela örnek vereyim size. Bugün mezbahanelerde hayvanların nasıl kesildiğini gidin bir kasap söylesin size. Allah için gidin bir kasap size söylesin. Bazıları halay çekerek hayvanı kesiyorlar. Bazıları böyle artık hayvan kesmekten canları sıkılıyor. Hayvanın sırtına, karnına vurarak öldürüyor ki çırpınmasın. Bazıları da yani onunla kavga ediyor kardeşler. Bunu gören arkadaşlar var. Bunu gören kardeşler var. Tavukların da nasıl kesildiğini siz çok iyi biliyorsunuz. Hadi onu geçtim. Ya bu toplumun yarısından çoğu dinden bir haber. Bazıları ateist, bazıları sosyalist, bazıları komünist, bazıları kendi şeyhlerine kesiyor, kabirlerine kesiyor. Tabii dediniz ki besmele illettir. Ya arkadaş tamam besmele illettir dediniz eyvallah. Yarısından çoğu besmele çekmiyor ya. Yarısından çoğu. Adam bir çeker iki çekerim diyor kardeşim. Ondan sonra diyor unutuyorum ne yapayım diyor. Ama sana göre besmele illetse bu hayvanda şüphe olması lazım. Şüphenin olduğu yerde de ette asıl olan haramlıktır. Aslına döndürmen lazım. Aynı Adi bin Hatim hadisinde olduğu gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer avda ve hayvanda şüphe gördüğü zaman onu yeme. Neden? Çünkü aslı itibariyle haram olduğu için.
Ta ki kesin bir helalliğine delalet eden bir karine gelir, o zaman yiyebilirsin. Ondan dolayı kardeşler, bugünkü Müslümanların bu konuda düştüğü büyük bir gaflettir. Bakın şimdi siz diyebilirsiniz ki konumuzla alakalı mı? Hemen akabinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kalpten bahsedecek. Onu da orada anlatacağım inşallah. Yani haramların kalbe etkisini siz kendiniz göreceksiniz. Ve kardeşler ondan sonra İmam Buhari neyden bahsediyor? İmam Buhari Ayşe annemizin rivayetini getiriyor. Hani diyor ya Ayşe annemiz, ya Resulallah diyor, bazıları bize et getiriyorlar. Biz hayvanları keserken besmele çekip çekmediklerini bilmiyoruz. Bu etleri yiyelim mi yemeyelim mi diye soruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki besmele çek ye. Bazıları bu hadisi alıp diyorlar ki yani kim keserse kessin ben besmele çektiğim zaman bu hayvan helal oluyor diyorlar. Kardeşler yani cehalette zirve. Neden biliyor musunuz? O zaman demek ki putperest kesse getir bana abi ben bir besmele çekeyim helal olur. Ya böyle bir mantık olabilir mi? Zaten alimlerin hiçbiri bu hadise bu manayı vermemişler. Hafiz İbni Hacer olsun, başka alimler olsun, İmam Nevevi olsun hepsinin buna verdiği mana şu. Buradaki kasıt şudur. Yani besmele şart değildir. Besmelesiz bir Müslüman keserse yiyebilirsin. Bu başka bir şey değildir. Yoksa örnek vereyim size, zaten başka rivayetleri de var. Normalde bu konuyla alakalı aslında mustakil bir ders yapmak lazım. Mesela başka rivayetlerde de ne geçer? Başka rivayetlerde onlar küfürden yeni çıkmış bir millettir diyor. Yani besmele çekmeyi unutmuş olabilirler diyor Ayşe annemiz. Kasıt bu yani. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vesvesenin önünü kapatmak için besmeleni çek ye diyor. Bakın ama kafir kesmiyor, Müslüman kesiyor. Bir de Ayşe annemizin bu konudaki titizliğine dikkat çekmek istiyorum. İslam devletinde bunu soruyor. İslam devletinde. Toplumun hepsinin Müslüman olduğu bir yerde sahabe et konusunda ne kadar titizmiş değil mi? Hemen gelip peygambere soruyorlar. Ya Resulallah bunlar yeni İslam'a girmişler. Belki besmele çekmemişlerdir der gibi. Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Vesvese yapmayın. Besmeleyi çekin yiyin. Anlaşıldı mı inşallah? Burada meseleler karışmasın diyebilirim.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.